Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Anime Fighting Simulator oynuyoruz. Hızlı bir şekilde turnuva puanı kasacağız arkadaşlar. Hatta A F K bile kasılabileceğiz. Çünkü turnuvada bir shop'umuz var ve bunun içinde çok güzel eşyalar var. Ben hepsini almak istiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle siz de hepsini almak istiyorsunuzdur. Hemen oyunumuza geçelim. Evet gençler, şimdi oyunumuza girdik ve ben zaten biraz kasılmıştım. Hemen size ne kadar kasıldığımı göstereyim arkadaşlar. Şöyle şuna gelelim, bir basalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam yüz yirmi yedi nokta yedi K'mız var. Yani bayağı istediğimiz her şeyi galiba alabiliyoruz. Tam bilmiyorum toplamda ne kadar tutacak ama bayağı bir paramız var ya da puanımız var. Şimdi gençler, bu kadar hızlı bir şekilde bu kadar puanı nasıl kasabileceksiniz? Bu arada benim bir tık daha hızlı kasma nedenim arkadaşlar, Game Pass aldığım için benim aldığım puanlar iki ile çarpıldığı için bir tık daha fazla kasıyorum. Ama ben shop'taki her şeyi almak istediğim için ve hızlı kasılmak istediğim için, beklemek istemediğim için yani böyle bir şey yaptım. Yapmanıza gerek yok. Birkaç gün daha fazladan kasılarak da shop'taki her şeyi alabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben A F K modundaydım arkadaşlar. Bunu bir kapatayım çünkü böyle olunca göremiyorum. Yarışlara giremiyoruz yani, turnuvalara. Şimdi bir turnuva gelmesini bekleyeceğiz ve hangi turnuvaya girmeniz gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Biraz beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, turnuva seçenekleri geldi. Şurada Juggernaut dediği bir e, turnuva stili var arkadaşlar. Buna oy veriyorsunuz. Zaten herkes buna oy veriyor. Neden? Çünkü burada ölseniz de bir şey yapmasanız bile puan kazanıyorsunuz. Garanti arkadaşlar, beş puanınız cepte. Şimdi turnuvamıza girdik arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmayacağım. Burada turnuvanın be- bitmesini bekleyeceğim. Zaten böyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü A F K insan var. Bunların hepsi A F K böyle bekliyorlar arkadaşlar. Tabii ki yirmi dakikada bir oyundan atmaması için mesela bu zıplama tuşuna bastırmış. Bunlar büyük ihtimalle auto clicker kullanıyor arkadaşlar. Ee, bu da bir şey yapmasa bile zaten oyunda ekrana tıkladığınız için size atmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dokuzuncu ranktayım ve on puan aldım bile şimdiden. Ben tabii ki iki katını alıyorum Game Pass olduğu için. Siz beş puan alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu on puan beş puan ne demek arkadaşlar? Bunu bir de on ile çarpıyorsunuz. Size yüz veya elli puan veriyor. Ama fazla vermiş. Evet, bazen bug oluyor arkadaşlar oyunda. Zaten oyunda böyle bir saçmalık da var yani. Bana şu an iki yüzden fazla puan verdi ve hiçbir şey yapmamama rağmen. Oyunda böyle bir şey var. Rastgele şu modda tabii ki sadece. Diğerlerinde yok arkadaşlar. Sadece bu modda. Bazen üç yüz veriyor, bazen iki yüz veriyor, bazen birinci oluyorum yüz veriyor. Anlam lan birinci oldum diyorum, daha çok alacağım herhalde, yüz veriyor. Kafasına göre takılıyor oyun. O yüzden yani buraya gelip gece boyunca A F K bırakıp sabah açtığınızda shop'taki yarı, yani istediğiniz şeylerin çoğunu alabiliyorsunuz. Evet, bu sefer birinciliğimi almadı arkadaşlar. yetmiş ol, birinci oldum. Bu sefer almadı birinciliğimi. Gene hiçbir şey yapmadım tabii ki. Birinci oldum. Şimdi gençler V I P server'a girdim çünkü orada bir türlü boss seçilemedim. <laughs> Size videoyu gösteremedim yani. Boss olursanız nasıl hayatta kalabilirsiniz eğer A F K değilseniz, onlardan bahsetmeye çalışacaktım.
İlk olarak güçlü bir şampiyona ihtiyacınız var arkadaşlar. Bu Sakura da olabilir. Böyle yeni şampiyonlardan da olabilir. Sakura'yı alırsanız çok çok az damage yersiniz. Çünkü sizi sürekli iyileştirdiği için hasarı kapatacaktır. Zaten bir de boss'sunuz arkadaşlar. Zaten az hasar alıyorsunuz. Neredeyse size hasar veremezler. Sadece iterek suya düşürmeye çalışabilirler. Onu da sürekli hareket ederek kaçınabilirsiniz. Ben şimdi Zenitsu'yu alacağım arkadaşlar. Çünkü bu çok güçlü vuruyor ve size gelen hasarı da biraz azaltıyor. Ve yine special'lardan arkadaşlar bakın bunu alırsanız bu adam şeyle çok iyi saldırıyor. Kılıç stiliyle çok iyi saldırıyor. Benim Sword Style burada sekiz numarada. sekiz numaraya basıp bunu aktif hale getiriyorum arkadaşlar. Ve bunun için tabii kılıcımı elime almam gerekiyor. Şimdi gençler buna bir kılıç saldırısı yapacağız. Of. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi canının arkadaşlar yüzde yetmiş beşi gitti zaten. Yani bitti, bu adam artık bir kere daha vursam ölecek. Diyelim ki kılıçla saldırmadık. Diyelim ki kılıçla saldırmadım arkadaşlar. Şöyle yine başka bir güçlü bir atağım daha var. Bununla saldıralım. Bakın bununla da bayağı bir vurdu ama görmüş olduğunuz gibi şu kadar bir canım kalmıştı. Onu komple öldürmesi gerekiyordu. Öldürmedi. Sword'la yani kılıçla saldırırsanız bu kahramanı takıp, şampiyonu takıp ya da çok fena vuruyor arkadaşlar. Aşırı fena vuruyor. Böylece bu insanları hızlı bir şekilde öldürüp kurtulabilirsiniz. Hemen bir kere daha öldürelim. Şimdi boss o olsun. Tabii ki V I P server'da olduğum için hiçbir şekilde puan kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü şey gibi oluyor, haksızmış gibi oluyor yani. O yüzden puan vermiyor burada. Public server'da olmanız gerekiyor puan kazanabilmek için. Evet arkadaşlar, şimdi boss'a karşı savaşacağız. Karşımızda bir boss var. Şimdi normal bir saldırı yapalım. Mesela ne yapalım arkadaşlar? Şu saldırım da güçlüdür benim. Bakalım ne kadar vuracağız. Bayağı bir vurduk mu vuramadık mı belli değil. Evet, çok az bir şekilde vurmuşuz arkadaşlar. Şuradan canını görebilirsiniz. Şimdi normal kendi taktiğimi kullanalım. Güçlü bir kahramanımızı çağırıyoruz. Şimdi kılıç stiliyle vuracağım. Bakalım ne kadar canımıza. Oo, e daha çok can aldık gibi geliyor bana. Evet, daha çok can aldık bence arkadaşlar. Şöyle uzaktan bakınca görünüyor mu? Evet, daha çok can aldığımızı düşünüyorum ben böyle vurunca. Bir daha vuralım. İki vuruşta direkt yarıladık galiba arkadaşlar canı. Yani böyle vurursanız daha daha güçlü e, vurabiliyorsunuz boss'a. Şimdi tüm her şeyi almaya çalışacağım. Umarım paramız yeter. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Buy diyoruz. Şimdi meyveleri almayacağım henüz arkadaşlar. Çünkü iki tane meyve var. Birisini aldıktan sonra diğerini de alırsam yani kayboluyorlar mı meyveler? Onları bilmediğim için onları şimdi şu an henüz almak istemiyorum. Bunu alalım. Oğlum çok hızlı. O kadar zar zor biriktirdim ben bunu ama gidiyor görmüş olduğunuz gibi. İki gece A F K kaldım yani, daha doğrusu zar zor dedim. Bunu da aldık. Owned, owned dedi. Bunlara neden owned demedi? Ben bunlara ödedim. Paralarını ödedim ben bunların arkadaşlar. Bak vermemezlik yapmasın. Vallahi ağzını burnunu yüzünü.
<laughs> Bir dakika, ben şeyi çok merak ettim. Neden kahramanım yer vermedi bize? Ha yok, verdi, tamam, burada. Buradaymış. Çok tırstım arkadaşlar. Vermedi sandım, korktum yani. Tekrar shop'a girelim. Geri kalanları alalım. Bunu alalım. Aha, geriye kaldı otuz beş K. Bunu da alalım. iki K da buraya gidecek. Tamam. Ya bunlara niye unut demedi hala, ben onu merak <laughs> ediyorum ama neyse. O yüzden önce Ice'ı alacağım. Çünkü duyduğuma göre Light Fruit güçlüymüş. O yüzden bunun kaybolmasını istemiyorum. Önce bunu alalım. Sonra diğerini alalım. Şimdi hemen special'lara gidip şeye bakacağım. Meyve geldi mi? Hayır, meyve gelmemiş arkadaşlar. Niye gelmedi acaba? Buradan inventory'e mi geliyor? Bir bakalım. E, evet burada meyveler burada. Zaten bir meyven olduğu için onu kaldırman gerekiyor dedi. Anladım. Tamam, remove diyelim. Şimdi Fighting Pass'teki inventory'e geliyor arkadaşlar bunlar bu arada. Equip dedim. Success dedi. Tekrardan bakıyorum. Special'lara geldim. Evet, burada arkadaşlar, burada geldi meyvemiz. Galiba gitmiyor, meyveler kaybolmuyor. Envanter'de kalıyor. İstediğiniz zaman equipleyebiliyorsunuz. Şimdi güçlerine bakalım. Sonra remove deyip kontrol edeceğiz tabii ki bunları. Şimdi biz neler aldık? Ben bunları <laughs> unuttum. üç tane aura almışız arkadaşlar. üç tane aura. Ne işimize yarayacak bilmiyorum. Sadece sırf göstermek için aldım. Şuna bir unequip diyelim. Hangilerini aldık? Bunu aldık arkadaşlar. Bunu takabiliyoruz. Bunu almıştık. Nasıl bir aura? Yani bilmiyorum. Çok da güzel bir şey <laughs> değilmiş arkadaşlar. Şimdi sonraki aura buydu. Bunu equipleyelim. Ha, fena değil. Etrafımızda ateşli ateşli cafcaflı bir şeyler var. Ama o zaman şunu kullanırsam karıştırabilir miyim? Evet, karışabilir ya belki. Şimdi geldik Hero Body Aura'ya arkadaşlar. En pahalısı bu iki K zaten. Bakalım iki K'lık ne kadar yapıyormuş. Hakikaten bu diğerlerinden daha güzel. Demek ki pahalı olunca daha güzel oluyor <laughs> arkadaşlar, anladığım kadarıyla. Önce şunu kullanalım arkadaşlar. Dimensional Bunny mi ne öyle bir şey işte. Success'miş. Bakalım hemen geldi mi? Şimdi gençler, buradaki antrenman alanına geldim ki kaç vurduğumuzu görebilelim diye. Şimdi bunun X neydi, güçlerine bir daha bakalım arkadaşlar. Ben bilmiyorum tam olarak. V'ye basınca low train, X'e basınca heavy punch diyor. Z'ye basınca hızlı yumruk diyor. V'ye basalım bakalım neymiş. Oo, bayağı iyi lan. Aa, gezdiğimiz zaman herkese hasar verebiliyoruz böyle. Oo, ben böyle takılırım o zaman sürekli. Ha, belli bir sınırı var, tamam. Ama iyi vuruyor ha bu arada. Çok iyiymiş, onu sevdim. Yo, X'e basacaktık heavy, heavy şey punch için. Oha, yedi yüz elli Q N mi ne vurdu, öyle bir şey vurdu galiba. Z'ye basalım şimdi.
Of, arka arkaya ama düşük vuruyor arkadaşlar. Bayağı yumrukladı lan. Patır kütür daldı adama <laughs> şu anda. Her neyse, şimdi bir de C'de Clone Self var. Yani Shadow Clone dediğimiz bu Naruto'nun kendini klonladığı bir şey güç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir bakalım. E, Kendimizi klonladık ama ne işe yaradığını anlamadım yani. Klonları kullanabiliyor muyuz acaba? Yok, hiçbir şey anlamadım. Klonlama işinden hiç pek bir şey anlamadım. Kullanamadım <laughs> yani arkadaşlar onu. Büyük bir ihtimalle onu saldırtabiliyorsunuz ama nasıl saldırttığımızı çözemedim. Şöyle bir sword skin almıştık arkadaşlar. Yani kılıç kılıfı aldık. Öyle bir şey işte. Bakalım kılıcımıza yakından. Siyah galiba ya da böyle koyu koyu kahverengi gibi bir şey. Oha, sallayınca yandan ışıklı mışıklı bir şeyler böyle. Bayağı bir güzelmiş. Bayağı efekti falan çok iyiymiş. Ben bundan sonra bunu kullanmayı <laughs> düşünüyorum arkadaşlar. O kadar da para verdik, aldık sonuçta. Başka ne aldık? Bir de meyve aldık. Meyve benim hangisindeydi? sekizde miydi? Kaçtaydı unuttum. yedide yedide tamam, hatırladım. yediye basıp meyvemizi yiyelim. Ice meyvemizi. Ice Block, Ice Edge, Percent Break diye bir şey var. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. O yüzden ilk ona basacağım. O hedef seçip target, yani hedefe kilitlenip ondan sonra ona buz saldırısı yapabiliyorsunuz demek ki. C ile şöyle normal bir buz atağı var arkadaşlar. Çok bir şey değilmiş lan bu. Z'ye basacağım. Oo dondur. Oo, bayağı kütlesel bir dondurma <laughs> işlemi yapıyor. Güzel, tamam, yani böyle bir şeymiş. Şampiyonlarla ilgili çok fazla bir şey gösteremeyebilirim arkadaşlar. Şöyle özelliklerini göstereyim. Mesela Train varmış arkadaşlar. Yani yüzde doksan çakra e, size sağlayabiliyormuş. Ben Kakashi'yi kullanıyordum. Bu yüzde seksendi. Madara yüzde doksan kullanıyor. Demek ki Kakashi'yi artık satabilirim. Tüm saldırıların yüzde onunu e, kesiyormuş arkadaşlar. Hafifletiyor diyelim. Sizin yüzde kırk daha fazla damage vermenizi de sağlıyormuş. Zen, Zenitsu ile hemen hemen aynı ama bunda tabii yok. Bunda yüzde elli iki galiba. Bir de canımız azalınca daha da fazla vurma şeyimiz varmış bunda. Bu Madara'dan daha iyi şu anda arkadaşlar. Ondan sonra Madara geliyor bence. yüzde elli çakra, yüzde altmış beş strength veriyor. yüzde otuz durability veriyormuş. Strength için kullanabilirim. Çünkü ben Bruce'u kullanıyordum. Bu yüzde elli veriyordu hepsinden. Bunu satarız, bunu kullanırız arkadaşlar. Oha, gelen saldırıların yüzde yirmisine nerf veriyormuş. Çok iyi. Ama saldırırken yüzde otuz beş. Yok arkadaşlar ya, en güzel kare, şu an şampiyon bu bence. Bendeki yani en azından. Şimdi yeni meyvemizi kullanacağız. Bakalım ben bunu kaldırırsam tamamen kaybedecek miyim arkadaşlar, onu merak ediyorum. Remove diyelim. Hemen envanterimize bir bakalım arkadaşlar. Special'lardaydı. Yok, kaybolmuyormuş arkadaşlar. Ömür boyu burada duruyor. Güzel güzel, sevdim ben bu işi.
İstediğiniz zaman değiştirebilirsiniz yani meyvelerinizi. Yıldız meyvesini hemen kullanıyoruz arkadaşlar. yediye basarak yiyelim meyvemizi. X'te teleport olma varmış. Ee, tekmeliyormuşuz Z'de. C'yi anlamadım çok fazla. Bakalım ne işe yarıyormuş. X'te teleport. Oha, nereden nereye teleportlandım lan? Z'de bir tekme atma olayı varmış. Oğlum ben bir şey göremedim ama. Ne biçim tekme lan bu? O abi bunun menzili çok iyi. Menzili çok iyi. Çok beğendim arkadaşlar. Şu C ne işe yarıyordu? Bir de ona bakalım. Oo, alan vuruyor ve dehşet büyüklükte alan vuruyor. Yani kaçma, düşmanınızın kaçması arkadaşlar mümkün değil. Öyle böyle bir alan vuruşu var ki inanılmaz bir alan vuruyor. Evet arkadaşlar, bugünlük Anime Fighting videomuz bu kadardı. Elimden geldiğince sizlere yararlı olabilecek şeyleri göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz ve hızlı puanlar kasarak arkadaşlar. Henüz böyle bir bug varken puanları bol bol toplayın ki bu shop'taki her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım gençler videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.